Aa geliyor. Lan. Alta battık oyunu. Oyunu alta battık. Oyunu, oyunu alta battım. Oyunu, oyunu. Oyunu alta battım ya. Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Şimdi biliyorsunuz ki ben gıcık bir oyuncuyum. Gıcık bir oyuncu olduğu için ben ben gıcık bir olduğu oyuncu... Konuşamadım. O oraya gelir. Ben de buraya gelirim. Hop. Selamun aleyküm. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Buradan yan tarafa doğru gidelim, bir diamondlarımızı alalım. Ondan sonra beş tane çıkmış olur biz merkeze gidene kadar. O zaman da merkezde üçer tane emerald çıkmış olur. Matematik forever. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bedwars'lara kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Yan taraftaki komşumuzun adı ne? Öyle bedini odunla, endstone'la falan kapatma. Kırmak için uğraşmak istemiyorum. Elimle vurayım, kırayım, ondan sonra bitsin gitsin bu işler. Geldim buradan hemen. Oo, oba, bir dakika dur, şöyle yapalım mı? Oha, bir dakika dur, şöyle yaparsak peki nasıl olur? <laughs> Yani nasıl olacak ki? Nasıl olacak ki yani? Konuşabilsem aslında iyi bir insanım. Konuşabilsem çok iyi bir insanım da konuşamıyorum ben bugün. <laughs> Nereye? <laughs> Ama yine aynısı oldu. Yani şu an diamondları, emerald'ları falanları filanları hepsini almam lazım. Hadi hemen gelelim şuradan bir keskinliğimizi basalım ve merkezdeki malzemeleri alalım. Merkezde zaten şu an yeni yeni on saniye kalmıştır. Üçer tane çıkması için. Bakayım üçer tane çıkması için, evet bak yeni yeni böyle beş saniye on saniye falan kalmış. Biz kırıldık. İyi, önemli değil. Alışveriş yaparken kırıldık abi. O önemli değil. Sen bana doğru nasılsa geleceksin. Ben de sana doğru gideceğim şimdi. Aşağıda atlamadı değil mi o? Güzel güzel. Aşağıda atlamaması iyi oldu. E, hep herkes kırıldı. Şu an herkes kırıldı kardeşim. Mükemmel. Normalde bu kadar kısa sürmez diye planlıyordum oyunumuz ama insanlar birbirini böyle yamultup kırmaya çalışınca böyle oldu. Haydi herkes aşağı düştü. Bu nasıl oyun? <laughs> Bu nasıl oyun? Normalde on beş on altı kill falan alırdık da. Ee, zort. Zort. Selamünaleyküm. <laughs> Ne yapıyorsun? Buradayım burada. <laughs> Yani işte böyle de rahat bir win. İkinci partımızda kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz ve yan taraftaki komşumuz turuncu. Turuncunun ismi Craft Bloons Knight. Hadi bakalım gidiyoruz hemen yan tarafa doğru. Onu da bitirmeye çalışıyoruz. on iki demir, üç gold bizim klasik saldırımız biliyorsunuz ki. Hemen buradan yan tarafa doğru bir geçelim bakalım. Komşumuz bizimle birlikte kapışmak isteyecek mi acaba? Çünkü genelde komşularımız bizimle kapışmak istemiyor. Genelde ben salim en iyisi gideyim abi, boş ver. Ben salim en iyisi gideyim, sen boş ver beni. Gönder bizi gidelim ağam diye böyle birazcık tatlış ponçik tripler. Hop şöyle bir gelelim. Hop hop. Aha oğlum lan.
Hey sakin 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 sakin. İşte bu gitti bu. Aa. Aa, o nasıl vuruş öyle. Gidelim bir korumalık alalım. Keskinliklik alamayacağız. Keskinliklik. <laughs> Keskinlik liki liki. Haydi bakalım liki liki. Oyun, oyun oynuyoruz sanki. Keskinliği yapıyoruz. Hemen ondan sonra merkeze doğru gidiyoruz. Az kalsın korumaya basacaktım ha. Ben middeki malzemeleri toplarken muhtemelen üçer tane çıkmış olacak. Birisi merkeze doğru geliyor şu anda. Beni kırmaya mı gidecek o? He, beni kırmaya gitti vallahi. Tamam git. Aa geliyor. Lan. Alta battık oyunu. Oyunu alta battık. Oyunu, oyunu alta battım. Oyunu, oyunu. Oyunu alta battım ya. Böyle bir şanssızlık olabilir mi? Oyunu alt taba attım lan. <laughs> Bütün her şeyi alt taba gönderdik yemin ediyorum. Bilgisayara kaldırdık, çöpe attık lan. O nasıl bir şeydi? Ha, sonunda kırıldık. Reis yoldan pusa pusa geliyor. Bak eğile eğile geliyor. Kankacım o şekilde gelmem bir şey değiştirmeyecek desem de. İyi tamam okey. <laughs> Hah. En azından şöyle bir oyna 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 oyna. Hadi bakayım. Huu. Gel gel nereye gidiyorsun komşu? Hoba. Oklarla mı yeneceksin bizi sen? Sen bizi oklarla mı yeneceksin sen bizi? Oklarla mı yeneceksin? Haydi bakalım. Güzel bir aksiyon oldu şu anda bizim için de. Güzel oldu. E sonuç ne? Nereye kaçıyorsun? <laughs> G G. Güzeldi. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ve hemen renk tespiti. Mavi. Mavi kimmiş? Kadir Kemal otuz altı elli dokuz. Hadi bakalım başlıyoruz. on iki demiri topla, üç gold topla, fırla. Hadi bakalım kardeşlerim başladık. Burada birazcık saldırı daha rahat. Çünkü ağaçlar falan yakın olduğu için hemen böyle yukarı çıkıp ağaçların üstüne atlayıp oradan saman atlayabiliyoruz. E bize burada e, bir rakip var demişlerdi de öyle bir söylenti vardı. <laughs> O rakip nerede kardeşim? Gelebildi mi o? Ha, sonra geldi, tamamdır. E sonuç ne? E sonuç ne? Yani gelmen gerekiyordu da. <laughs> Abicim bu sefer merkeze çok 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 erken geldim. O yüzden burada yani üçer tane çıkmasın imkanı yok gibi bir şey. Bari el alemin diamondlarını alalım da <laughs> birazcık sinir edelim ya. Arkadaşlar şimdi ben döndüğüm zaman base'imde koruma iki keskinlik üçümü, o pardon koruma iki keskinlik üç mü? U H C gitti kafa. Koruma iki keskinliğimi olurum. Ondan sonra öyle adamlara doğru gideriz arkadaşlar. Heh, ben yine kırıldım ya. Hem buradan şunu kıralım. Ya pembe beni kırdıktan sonra gitti bak aşağı düştü, oyundan çıktı falan yani. Neden böyle yaptın pembe? Madem kırdın sen de kırdıktan sonra kapış bari de bir şey olsun yani. Koruma üçüm kankam ya. İnan ki canım gitmez yani şu anda benim. Öyle kolay kolay canım gitmez. Bildiğin at oldu da benim karakter şu anda. İki tane endstone mu?
Bayılırız. Endstone'ları çok severiz biliyorsunuz ki. Endstone bizim hobimizdir, hobimiz. Mükemmel. Gel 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 gel. Şöyle bir yapalım biz. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya mükemmel değil mi? Selamun aleyküm. <laughs> Nasılsınız? Bak görmüş olduğunuz gibi hemen geldim. Kırdım. Kestim. Bitirdim. Oh mister gibi şöyle bir hemen spawn ol. Oh bak mister gibi gördün mü? Bence tertemiz oldu. Mis. Kaldığımız yerden dördüncü partımızda devam, renk tespiti hemen. Biz neyiz? Turuncu, o ne? Pembe. Pembe kimmiş? X Solo Monster X. Hemen ona doğru gideceğiz. on iki demir üç koddan hemen sonra. Kardeşler hemen buradan gelelim. Oba şöyle bir yapalım. Ve ondan sonra yardıralım. Let's go. Aha bir saniye dur. Sakin. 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 Bir dakika geliyor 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 geliyor. Gelme gelme gelme. Şöyle bir yandan geçsem. <laughs> O bana ben ona işte her zamanki klasik mevzu. Yine bir bad trade dedik ya. Neden böyle olduğuna dair en ufak bir fikri olan var mı? E, yok. Böyle bir e, neden olduğuna dair böyle bir fikrimiz yok. Yine oyunun en başında kırıldık. Yine işte bir şeyler olduk. Klasik erşen. Bak bad trade dedikten sonra sakın pes etmeyin bak. E, sen oraya gidiyorsun. Tamamdır kardeşim, güzel. Ondan sonra gelelim bunları böyle bir yapalım. Bunu al, bunları da al. Ve hemen biz merkeze doğru gidiyoruz o zaman kardeşim. Ho ho, o uçmuş gitmiş bir yerlere vallahi. Helal olsun. Şimdi biliyorsunuz ki ben gıcık bir oyuncuyum. Gıcık bir oyuncu olduğu için ben ben gıcık bir olduğu oyuncu... Konuşamadım. Ben gıcık bir oyuncu olduğum için gideceğim, benim bedimi trade'leyen insana dalacağım demiştim, o öldü zaten. Şimdi kardeşler bayağı tatlı oldu. Bir mavi kırılmamış sadece. Onun haricindeki herkes kırılmış. Aa, gördüm. Mor merkezde. Mor merkezde en bayıldığım şey merkezde rakiple karşılaşmaya bayılırım. Gözlerimin içi gülüyor şu anda gerçekten. Gel bakayım buraya, hemen seninle bir kapışalım. Dırıt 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 dırıt. Arkandayım lan. Arkandayım, arkanda. Modem. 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 Aa. O oraya gelir. Ben de buraya gelirim. Hop. Selamun aleyküm. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Çok iyi değil mi ya? Gerçekten abi. Bu da bizim beşinci partımız. Arkadaşlar size şöyle bir on on iki dakikaya sığdırmış olduğum beş partı böyle dolu dolu izletmek istiyorum. Anlıyorsunuz beni değil mi? Yan taraftaki komşum galiba şu anda S V I P falan filan o civarlarda bir şeyler. Tamamdır. Okey olsun abi. Tamam tamam, hiç problem değil. Harika. Sen madem öyle bana gelmeyi istiyorsun, ben de şöyle yapayım o zaman. Sana doğru bir geleyim ya. Çok güzel olmaz mı? Şöyle bir yükseleyim hatta birazcık. Hop. Şöyle bir geldim. Şunu ben bir yiyeyim.
Yedim ben bunu. Şöyle bir geldim. İşte bu. Aa, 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 nasıl oldu ben hiç anlamadım. <laughs> Çok iyiydi ya. Gerçekten bayağı iyiydi arkadaşlar. Buradan yan tarafa doğru gidelim, bir diamondlarımızı alalım. Ondan sonra beş tane çıkmış olur biz merkeze gidene kadar. O zaman da merkezde üçer tane emerald çıkmış olur. Matematik forever. Merkezdeki şu emerald'ları bir alalım ya arkadaşlar. Heh, boşluğa düştü. İyi vakit kazandık yine. <laughs> Hemen gelelim şuradan beş yüz tane alışverişimizi aynı anda yapalım ve ondan sonra komşumuza doğru gidelim arkadaşlar. Biz en iyisi kırmızıya doğru gidelim. Kırmızı çünkü güzel oynayan bir arkadaşımıza benziyor. Onu bir aradan çıkartalım diyorum. Ne diyorsunuz? Bana katılan var mı? Vardır ya o. Aha, gördüm seni kırmızı. Demek ki oradan şeye doğru, Diamond'a doğru gidiyorsun. Hey kırmızı. Oo, gidiyor. Oradan merkeze doğru gidecek şimdi değil mi o? Ya oğlum gerçekten kovaladıkça kaçan ateş böceği misin mi oynuyoruz diyecektim. Oh be. Sonunda. Ha, turuncuyu gördüm sonunda. Bana doğru mu gidiyor o? Yok, pembeyle kapışacak galiba. Aa, orada bir clean up mı var? Vallahi var. Billahi var. Aha. Beni gördü burada, onu gördü orada. İşte iki arada bir derede kaldın kardeşim maalesef. Yapacak bir şeyin yok senin de artık. Ee, merhabalar. Hop şöyle Ender Pearl atalım. Şöyle Ender Pearl atalım. <laughs> Düşmemek için her şeyi yapıyorum ya. beş part çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Eyvallah.